Merhaba arkadaşlar. Bugün siz geziyoruz. Az durun da ben şöyle yapayım. Can. Kameraya bak Can. Zeynep.
Canım benimki görüntülü görüşmüyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarım
Size biraz şu, şöyle köy kahvesini gezdireyim.
dur. Kuzey.
Evet arkadaşlar, burası yanmış.
Kuzey arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, burada varıl var içi.
Ben de.
İçi nasıl ben görmüyorum, bilmiyorum. Do- değil mi? Pis. Evet arkadaşlar, size buranın tavuklarını göstereceğim şimdi. Annemler orada oturuyor.
Arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Şimdi yemeğimizi yedik. Yemek vaktinde açmadım çünkü canınız çekebilir diye açmadım. Yoksa yemek vaktinde açacaktım videoyu ama bakın arkadaşlar, şurada bir tavuk var. Kaçıyor. Koşun. Zeynep, Can, koşun. Tavukları yakalayalım. Evet arkadaşlar. Koşturuyoruz. Evet arkadaşlar. Kamera çok sallandı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Anlamadım. Evet arkadaşlar, size daha çok bir şey göstereceğim. Var. Tavşan seveniniz varsa bu videoyu lütfen izleyin. Evet arkadaşlar. Tavşan ve tavuk sevenler bu videoyu izlesin. Bakın arkadaşlar.
Koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar.
<laughs>
Bak bak bak. Oo, çok koşuyorlar, çok koşuyorlar, çok koşuyorlar aşkım.
Bakın güvercin de var arkadaşlar.
Bak bak bak. Anladın mı? Koşuyorlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada otlar var. Ben bunu böyle alıyorum. Ot şöyle. Gördüğünüz otu. Bakın şimdi tavşanı vereceğim bunu arkadaşlar.
Gördün mü anneciğim? Niye korkuyorsun?
Gel. Bakın arkadaşlar.
Bana da ayonu.
Gel. Bakın arkadaşlar. Oraya koydum. O onu yiyecektir umarım.
Ne? Şurada bir tavşan var bak.
Evet. Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi değişik bir... Evet arkadaşlar. Bakın tavşan. Tav <laughs> arkadaşlar.
Bak kaçırdım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Buradan gidiyoruz şu an. Ee, az önce komik bir olay oldu. Onu görmeniz <laughs> lazımdı. O kadar komikti ki. Tavşan tavşan üstünden geçti.
Dere.
Şimdi kere. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum.
Görüşürüz.
Gittiğimiz yerde açacağım sana videoyu. Bay bay.